Evet sayın seyirciler, Yasin'le Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz elektrikli scooterlar. Elektrikli scooterlarla ilgili bilgileri almak için sokağa indik ve vatandaşa sorduk. Vatandaş ne düşünüyor bu konuda? Hani kolay mıdır, iyi midir, trafiği kolaylaştırıyor mu? Bu bilgileri şimdiki haberimizde sizlerle paylaşıyoruz.
Elektrikli scooterlar hayatı kolaylaştırır. İşte toplu taşımaların daha kısa sürede gidebilmemiz için. Bunların daha kötü olanlar da var. Hızlı kullanırsan mesela diyorum böyle dar yollarda işte kaza falan oluyor. Bunları tabii ceza kesiyor tabii doğal olarak. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Güzel oluyor.
Elektrikli scooter sürücülerine peki ne mesaj vermek istersiniz buradan?
Yani dikkatli olun. Güzel bir şey evet ama tabii dikkatli olmamız gerekiyor. Bunların daha efendim akıcı sürmeyelim. Hani dikkatli olun.
Dikkatli sürelim. Peki fiyat tarifesi sizce uygun mudur?
Tabii bunların martı biraz pahalıdır ama hani sorun yok. Hop hoppala ucuzdur.
Hoppala ucuzdur ama. <laughs> Aynen, tamam o zaman.
Hoppala ucuzdur.